Hani bu kalıplardan uzakta durmalıyız bence.
Evet.
Benim için ya yok, ondan mezun olunca hiçbir şey olamazsın. O meslekte bir yere tutunamazsın.
Bu hayata bir kez geliyorsunuz ve şu anki anınızdan bir tane daha yok.
Evet.
Sevmediğiniz bir şeyde harcayacağınız hiçbir an değmez. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğum var. Zeynep. Kendisi biraz gergin oyun. <laughs> Onu buraya rahatlatana kadar bayağı bir zaman geçirdik. <laughs> Ama bir şekilde başlayacağız bu videoya. Hep beraber bir video çekmek istiyorduk. Nelerden çeksek, nelerden bahsetsek derken ikimizin de gerçekten deneyimi olduğu bir konudan bahsetmek istedik. Tercih dönemi. Sınavından çıktınız ve artık tercih dönemine geçtiniz. Ki bence daha stresli. Çünkü artık hani eline puan geçecek ve o puanla neler yapacağını düşünüyorsun ve hani gerçekten böyle doğru karar vermeliyim hayatımla alakalı diye şu an kafanızda belli düşünceler yiyor. Çünkü biz de o dönemde hani gerçekten sürekli birbirimizi arayıp ne yapacaksın, ne yapmalıyız, ne iyi olur, ne kötü olur hep konuşuyorduk. Sizin de kafanızda nasıl bir düşünce olduğunu tahmin edebiliyoruz. Benim o dönemde hep şeydi hani elimde bir puanım var, ortalama bir puan. Ben bir sayısal öğrencisiydim ve 91. olmuştum ve gerçekten hani ortalama, çok iyi mi? Değil. Çok kötü mü? Değil. Hani bir bölüme girebilirsin ve güzel şeyler yapabilirsin. Ama hani o doğru tercih yapmak gerçekten zordu.
Ya benim için durum biraz daha farklıydı tabii. Ben yabancı dil okuyordum. Dilden girdim o yüzden sınava da. Ya şimdi bütün öğrenim, ya eğitim öğrenim hayatım boyunca çok ortalama bir öğrenciydim. Ben o yüzden <laughs> o sıralamam da çok ortalama geldi. Yani yabancı dilde 15.000'deydim ve bir yani yabancı dil sınavı için aslında hiç de parlak değildi. Bence ortalamanın bile altındaydı. Dershanedeki rehberlik öğretmenim dedi hani mutlaka işte tekrar girmelisin sınava, bununla işte hiçbir yere tercih edemezsin gibi. Ama aslında benim kafamda tek bir bölüm vardı. Puanım da bölüme yetiyordu. Tabii işler istediğim gibi gitmedi. O tuhaf şeyler <laughs> yaşandı ama.
İstediğimiz bölümler aslında hep kafamızın arkasında var.
Evet.
Asıl tercih etmek istediğimiz şeyler. Ama o cesaret olmuyor. Benim her zaman kafamda olan bölüm Akdeniz İşletme Mühendisiydi mesela. İşletme Mühendisliği okumak istiyordum. Ama Antalya'ya gidip yerleşmek, ailemden ayrı yaşamak korkutucuydu.
<laughs> Ben de durum tam tersi. Hiç korkutucu değildi benim için. Ben Anadolu Üniversitesi çok istiyordum. Rus dili ve edebiyatı okumak istiyordum. Ben çok da mutluydum ya, giderim ya falan. <laughs> Hani öyle düşünüyordum.
Sen daha yaşarsın.
Olmadı da.
Orada aile faktöre giriyor. Diyor ki işte yanımızdan ayrılma, işte biz seni burada daha rahat okuturuz, işte yanımızda ol, hizamızda ol gibi şeyler oluyor. İşte hizamızda.
<laughs> Yiyeceğim bizi.
Çünkü burada sağlıksız olan şu. Hem istediğimiz bölümü tercih edemiyoruz çünkü Belki bir cesaretimiz yok ki bazılarımızın gerçekten kafasına gitmek istediği bölümler var. Puanları da tutabiliyor. Ama aile orada deyip diyor ki hayır burada kal deyince işte orada 18 yaşındaki bir çocuk hayalini kapatabiliyor. Diyor ki annem babam benim işte şehir dışına çıkmamı istemiyor. Öyle bir faktörler oluyor ve diyor ki çocuk o zaman ailem için en mantıklı olan bölüm neyse ben onu okuyayım.
Ve maalesef ki birçok insan tanıyoruz ikimiz de bu kararları verip de maalesef bundan çok pişmanlık duymuş olan.
Ama işte hayallerin olunca bence insan orada bir kendini yırtması gerekebiliyor. Keşke mesela diyordum ki acaba yırtsa mıydım ama artık çok geç. Hani şu an kendim işte o zaman 90 bine girmiştim. İyi bir mühendislik okumak istiyordum ama 90 binle iyi bir mühendislik seçemiyordum devlet üniversitelerinde. Sonra araştırma yaptım. Yaşar Üniversitesi'nin %50 burslu yazılım mühendisliği vardı. Ve yazılım da o zaman gerçekten ihtiyaç duyulan bir sektördü. Hani çok az üniversitede vardı. Abim de hani beraber araştırmıştık. Dedik yani bunların arasında en mantıklısı bu. Ve onu tercih ettim. Yazılım mühendisliği okudum ve geçen hafta mezun oldum. Bunlara bakarsak aslında pişman değilim. Gerçekten hani güzel bir bölümden ve aynen güzel bir bölümden mezun oldum.
Şu an iyi bir yerdesin sonuç olarak.
Çok güzel bir şirkette çalışıyorum. Ve şu an kendime bir deneyim kazandırıyorum. Belki gerçekten hayalimdeki meslek olmadı ama gerçekten yapabileceğim ve bir yerlere gelebileceğim bir bölüm tercih ettim. Burada demek istediğim ailenizin maddi durumları, çevresel durumlar etki edebilir. Yani tercihlerinizi bir şekilde etki edebiliyor. Bu çok doğal bir şey. O zaman da gerçekten iyice araştırıp hani bir bölümü görüyorsun ama o bölümün içeriği ne? Hangi dersler göreceksin?
İşte en büyük hatamız bu oluyordu zaten. Hani bölümün ismine bakarak tercih ediyorduk.
Aynen.
Hiç içeride ne oluyor, ne öğreneceğiz, biz buradan mezun olunca nasıl kalifiyeli bir insan olacağız bilmiyorduk hiçbir zaman.
Aynen öyle. O kısımda bence senin bahsetmen gereken direkt hani ilk tercih döneminde aslında ondan bahset istersen birazcık.
Ya evet. Aslında ilk tercihimde benim istediğim üniversite ve bölüm çok netti kafamda. Benim sıralamam da tutuyordu orayı. Ama kafamı böyle biraz karıştıran, bir soru işareti oluşturan bir yer 9 Eylül Üniversitesi'nde yeni bir bölüm açılıyordu. Karşılaştırmalı Edebiyat. Ben heyecanlanmıştım bayağı. Yani bir sürü araştırdım. Hani buraya gidince ne yaparım, ya mezun olunca ne yapabilirim kafamda bir sürü soru vardı. Ve şöyle bir şansım olmuştu benim. Yani bölüm başkanı hocamızla tanışma şansı bulmuştum. O böyle benim içime çok su serpmişti gerçekten. Bütün sorularıma cevap bulmuştum kendisiyle konuşunca. Daha sonra ben tercih ettim ama sıralaması olmadığı için belli değil yani girebilecek miyim, giremeyecek miyim.
Yani.
O yüzden en çok istediğim tercihimi ikinci sıraya atmış oldum. Sonra 9 Eylül Üniversitesi'nden kazandım. Üniversiteye başladım. 2 sene karşılaştırmalı edebiyat bölümünde okudum. Sonra böyle fark ettim ki bir şeyler istediğim gibi gitmiyor. Bölüm bana vaat edilenleri sunmuyor. Ya da ben kendimi istediğim gibi geliştiremiyorum ve bir süre sonra şunu düşündüm. Ya ben bu üniversiteden mezun olurum, iyi kötü bir şekilde mezun olurum. Ama olduktan sonra ben ne yapacağım gerçekten?
Evet.
Hani bu beni mutlu ediyor mu? Ben bunu sorgulamaya başladım.
Aynen.
Ve birinci sınıfı bitirdiğimde ortalamam benim 1.18 falan <laughs> öyle bir şeydi, zaten sınıfta kalmıştım.
En önemli kısmı. Banka maçı.
<laughs> Çok üzüldüm. Başarısızlıklarla dolu bir hikaye. Dedim ki ya burası bana göre değil. Merkezi geçiş diye bir sistem var. Onunla birlikte kendi üniversite sınavına girdiğim senedeki taban puanlarıyla birlikte farklı bir üniversiteye ikinci kez tercih yaptım diyelim.
Evet.
O da Ege Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı oldu. Şimdi orada okuyorum. İkinci sınıfı bitirebildim.
Ve ortalamasını söyle.
Evet. Ya hayır, söylemeyeceğim.
Söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle.
<laughs> 3.65 ortalamam.
Yani işte bence çok güzel bir örnek aslında. Hani şu an izleyen arkadaşların da görebileceği güzel bir örnek. Hani bir bölüm tercih ediyor. Aslında hani araştırıyor, güzel olabileceğini düşünüyor ama ders içerikleri yeni bir bölüm olduğu için tam bilinmiyor. Ve tercih ediyorsun.
Evet.
Ve kafan oturmuyor, içine oturmuyor. Hani geleceğin hakkında soru işaretleriyle bırakıyor seni bu bölüm. Ve ondan sonra gerçekten okuyabileceğin, içine sinen bir bölüm tercih edince 1.18'den 3.65'e geçen bir ortalama olabiliyor. Yani bu örnek aslında direkt buraya çıkıyor ki hani gerçekten kendi içinize sinen ve mutlu olacağınız bölümü tercih edince aldığınız dersleri, işte girdiğiniz dersleri severek yapınca
Ve aslında buradaki durum biraz da mutsuz devam etmektense 2 sene kayıp diye bakmayıp artık mutlu bir şekilde devam edebiliyor olmak bence önemli.
aynen öyle. Hatta oradan da direkt şunu diyebiliriz ki hani evet hani aramızda sene kaybetmek istemeyen, işte bu puanım var, bu puanla bir yere kesinlikle girmeliyim.
Ya o sene kaybını böyle hayatının ne bileyim gidişatını değiştirecek bir şey olarak görmemek lazım.
Şöyle sevmediğiniz bölümü tercih edersiniz, okursunuz, bir şekilde bitirirsiniz o bölümü.
Bir şekilde biter, aynen öyle.
5 senede bitti o bölüm ve mezun olduktan sonra şöyle olursunuz. Ben şimdi ne yapacağım?
Ya bir sürü insan tanımıyor muyuz? Çevremizde yok mu yani? Zoraki olarak bir bölüm tercih etmiş ya da puanı oraya tutmuş, hani yazmak zorunda kalmış gibi gibi bahanelerle istemediği bölümlerde mezun olup da kendi mesleğiyle asla alakası olmayan şeyler yapan bir sürü insan tanıyoruz işte.
İnsan var. Ve o baktığın zaman hayatından kaybolan bir 5 seneden bahsediyoruz. Yani şu an hani puanınız kötü gelebilir. İçinize sinmeyebilir. Hayalinizdeki bölüm tutmayabilir. Hiçbir sıkıntı değil. Gerçekten hani kaybedeceğiniz bir sene bence burada ileriki hayatınızda mutlu olmanıza sebep olacaksa kesinlikle denenebilir. Denenmesi gerek diye düşünüyorum hani. Bunu şöyle de düşünen tabii var, işte aileme yük olmak istemiyorum. İşte maddi olarak işte onları zora sokmak istemiyorum.
Ya şimdi o psikolojiye bir kere giriyorsun.
Evet.
Yani hani benimki de tam 2 sene kayıp diye bakıldığı için başta şey diye düşünmüştüm. Ya ben buraya bu kadar maddi manevi benim ailem buraya emek verdi. Hani ben tekrar bir üniversiteye başlayacağım. Tekrar her şeyi sıfırdan alacağım. Nasıl olacak diye çeşitli düşünceler tabii ki oluyor.
Bence buradan bir ailelere de seslenelim. Ailenizle beraber de izliyorsunuz belki, bilmiyorum hani. Şu an olsun.
İzlemiyorlardır.
Ailenize götürün şu an laptopu bu bölümü.
<laughs>
<laughs> İzle bunu diye. Şöyle, yanınızda şu an 18 yaşında geleceği hakkında soru işaretleri olan, stresli, size yük olmak istemeyen ve hani kafasında bir sürü soru işareti olan bir çocuk. Bu konuda bence ailelerin bir şekilde destek olması gerekiyor. Hani işlerini rahatlatması gerekiyor. Hani karşısına alıp Bu bölümü tercih ediyorsun ama gerçekten istiyor musun? Ona belki bir sene daha bir hazırlanma imkanı sunmak bence bu çocuk için bayağı önemli. Hani o ailenin ona verdiği o güven, hani bir sene daha hazırlanmak sorun değil demesi bence çocuk için büyük bir avantaj.
Yani ailelerde şeyi anlayabiliyorum sadece. Yani Türkiye şartlarında istediğin bölüm için ya yok ondan mezun olunca hiçbir şey olamazsın. O meslekte bir yere tutunamazsın dendiği için, böyle bir görüş olduğu için aslında bu kadar baskıcı birçok aile.
Kesinlikle. O konuda gerçekten hem kendi istediğiniz bölümden emin olun, kendi sevdiğiniz şeyden emin olun ve hani bunu gerçekten kendinize güvenerek karşı tarafı hissettirdiğinizde ben inanıyorum ki aileler o konuda bir dur deyip bu çocuk bunu istiyor diyebilirler. Bunu demiyorlarsa bile gerçekten hani bir şekilde yırtın ve yapın yani onu. Gerçekten o istediğiniz şeyi yapın çünkü bu hayata bir kez geliyorsunuz ve şu anki anınızdan bir tane daha yok.
Evet.
Sevmediğiniz bir şeyde harcayacağınız hiçbir an değmez diye düşünüyorum. O yüzden kesinlikle hayalleriniz için, sizi mutlu ve huzurlu eden şeyler için sonuna kadar çabalayın, uğraşın derim. Ve tercih yaparken de kesinlikle bölüm içeriklerini, ders içeriklerini, ne bileyim, hatta konuşabiliyorsanız bence hocalarla kesinlikle, bence kesinlikle hani tercih yapmadan önce üniversiteye gidin.
Hocalarla iletişim kurulabiliyorsa kesinlikle.
Üniversitenin şey dönemleri oluyor, tanıtım günleri oluyor her üniversitenin. Bölümüne gidin, bölüm hocasıyla kesinlikle konuşun, dinleyin. Hani yalandan sırf üniversiteye girebilmek için, sırf mezun olabilmek için hiçbir bölüm tercih edilmemesi gerekiyor. Çünkü zamanınız değerli diye düşünüyorum ben.
Şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela sırf ismi için tercih edilen bölümler var. Mesela bir yabancı dil öğrencisi olarak düşünüyorum. Bizim tercih edebileceğimiz en iyi, yani en yüksek puanlı yer mütercim tercümanlıklar.
Evet.
Ve mütercim tercümanlık bölümünün sadece puanı yüksek ve ya da aa evet ya tercümanlık vasfıyla mezun oluyorum adı altında bu bölümlere girip de işinden nefret eden insanlar var gerçekten. Hani bence buna kapılmamak lazım ya da şey gibi İngiliz dili ve edebiyatı, Alman dili ve edebiyatı gibi bölümler, köklü tarihi olan bölümlerden bahsediyorum. Sen edebiyatla ilgilenmiyorsan, tarihten hoşlanmıyorsan, kitap okumayı sevmiyorsan, araştırmayı sevmiyorsan bu bölümde gerçekten mutlu olabileceğini düşünmüyorum mesela herhangi biri.
Kesinlikle. Her matematik sevenin de mühendis olamayacağı ya da bir doktor olamayacağı gibi, her TM öğrencisinin de bir hukuk ya da bir psikoloji okuyamayacağı gibi.
Kesinlikle.
Hani gerçekten ders içeriğini, bölüm içeriğini bilip kendinizle, karakterinizle uyuşmasına bakmanız gerekiyor. Hani ne insanlar bile okumaktan, ezberlemekten nefret edip hukuk tercih ediyorlar.
Evet. Ama işte ben tamamen buna katılmıyorum. Yani çünkü şöyle bir algı var maalesef ki. TM'ciysen eğer ya psikoloji okumalısın ya hukuk okumalısın.
Evet.
Matematikçiysen işte kesinlikle mühendislik okumalısın, tıp okumalısın. Hani bu kalıplardan uzakta durmalıyız bence ya.
Kesinlikle. Yani şöyle bir şey de var hani diyorlar ki yani puanın yüksekse bunları bunları okumalısın. Ama belki çocuk kendi bölümünün 50 bin 60 bin gerisinde bir bölüm okumak istiyor. Ama dayatılan şey puanın buysa Bu bölümü okumalısın. Abi bu lütfen hani nasıl diye ona yani 18 yaşında gerçekten insan yönlendirmeye çok açık. O yüzden kesinlikle kendinizi bir kenara çekip ben ne istiyorum demelisiniz. Selam. Kameranın şarjı bitti, o yüzden görüntü değişmiş olabilir, kusura bakmayın. Ne diyorduk? Yönlendirmeye açık oluyorlar diyorduk. O yüzden hani gerçekten kenara çekip kendinizi ben ne istiyorum, ben ne yapmak istiyorum, nelerde iyiyim, neler yaparsam mutlu olurumu kendinize söylemeniz ve karşı tarafa da gerçekten hissettirmeniz gerekiyor. O karşı taraf dediğim kişiler işte ailelerimiz.
Ama bak bu süreçte gerçekten yani çevremizden gelen her şeyden etkileniyoruz aslında.
Evet.
Hani senin kafanda bir bölüm var, diyorsun ki ya bunu bunu düşünüyorum. Arkadaşın geliyor niye ya neden öyle gibi. Yani bu bile bazen etkili olabiliyor öncelikle.
Kesinlikle hani.
Kaldı ki eğer bir dershaneye gidiyorsanız, rehber öğretmeniniz varsa istiyor ki bizim dershanemizden çıkan çocuğun işte bölümü müthiş olsun, en yüksek yerli o üniversiteye gitsin.
O rehber hocalar. Aynen öyle.
Yani ben de hatırlıyorum rehber öğretmenimle yaşadığım olayı yani.
Evet.
Eline böyle alıp bakıp da yok Zeynep ya tekrar hazırlansan bununla hiçbir yere giremezsin dediğini ben dün gibi hatırlıyorum. Bu inanılmaz motivasyon kırıcı bir şey aslında.
Yani burada çocuğu dinleyerek işte hani ne yapmak istiyordun? Hangi bölümü istiyordun? Bak bu bölümü istiyorsan bir sene daha hazırlanabilirsin. Böyle şeylerle gelmek yerine seneye hazırlan. Seneye hazırlanma, bir bölüme gir. Ne bileyim bunu oku. Bu puanla bu üniversitede buraya girebilirsin demek. Yapmayın ya, gerçekten o kadar sinir bozucu ki şu an mesela bize yapıldı. Biz şanslıymış yani bir şekilde gerçekten bölümlerimizi bulup yola gidebildik ama hani bunu yapamayan, yanlış yönlendirilen birçok insan tanıyoruz biz. Ve gerçekten hani sen şu an eğer izliyorsan lütfen buna engel ol. <laughs> Şey gibi oldu, kamu spotu gibi oldu ama gerçekten buna engel ol. Yani kimsenin senin hayatına, ailen dahil olsa bile yönlendirmesine izin verme çünkü kafanı yastığa koyduğun zaman kendine baş başasın arkadaşım. Kişinin içinde bitiyor. Yani ailen, arkadaşların kimse senin huzursuzluğunu bilmiyor ya da mutsuzluğunu hissedemiyor. Empati kurmak bir yere kadar yani. His kişide kalıyor ve gerçekten bunu engellemek için bence elinizden gelen her şeyi yapın. Hayatınızın her dakikası çok önemli. O yüzden her dakikasını mutlu ve gerçekten sevdiğiniz işi yaparak geçirin ve sabah kalktığınızda asla şunu demeyin. Şunu demek gerçekten çok kötü. Her sabah böyle kalkmak yerine gerçekten sevdiğiniz şeyi yaparak kalkmak hayat kalitenizi, hayata bakış açınızı, hayallerinizi bile geliştirecek yani. Sevmediğiniz bir şey yaparken hayal kuramazsınız. Ama sevdiğiniz şeyleri yaparken gerçekten hayal kurabilirsiniz. Bence güzel bir video oldu. Samimi, tatlı bir video oldu. Kendi deneyimlerimizden bahsettik. Umarım kafanızdaki şeylere dokunabilmişizdir.
Ya da en az birazcık olsun rahatlayabilmişsinizdir <laughs> umarım.
Yani size anladığımızı ve sizin geçtiğiniz yerlerden bizim de geçtiğimizi umarım anlatabilmişizdir. Bu videodan en son diyebileceğim, kendinle bir baş başa kal ve kendi yapabileceğin şeyi iyice düşün. Yeterli zamanın var düşünmek için ve umarım kendin için en doğru olan kararı verirsin ve harika bir üniversite hayatı geçirirsin diye umut ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifli zaman geçirmişsinizdir. Zeynep'e çok teşekkür ediyorum. Kendi deneyimlerimden bahsetti ve gerçekten Güzel bir deneyim vardı ve onu gerçekten onun içinden bir sürü parça alıp size aktarabildik. O zaman haftaya Cuma saat 6'da yeni video ile görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.